Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere diploma ile ilgili video paylaşacağım. Kısa video olacak, sonuna kadar izlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü birçok madde var, birçok önemli konu var. Diploma puanı nedir? Diploma nereden alınır? Ücret verilir mi? Ne kadar sürede çıkar? Üzerinde açık lise yazar mı? Birçok maddemiz var. Evet arkadaşlar, öncelikle diploma notu nedir? Diploma notu ile ilgili sizlere bir video paylaşmıştım. Hesaplama videosu çok basit bir şekilde hesaplayabiliyorsunuz. Fakat mezun öğrenciler zaten diploma notu hesaplanmış bir şekilde sistemde gözüküyor. Eğer ki hesaplanmamış varsa o videoyu izleyebilir. Arkadaşlar diploma notu sizlere üniversite sınavında, bakın sadece üniversite sınavında, Kpss ya da başka bir sınavda değil, sadece üniversite sınavında size ek puan getirir. Yani örnek vereyim, 60 olan bir diploma notu öğrencisi 30, 32, 33 puan alacaktır. Yani 30-35 puan arası ek puan alacaktır. Ayrıca 70 olan aynı şekilde 37-38 puan alacaktır. Yani diploma notu bizim üniversite sınavında ek puan olarak işimize yarayacaktır. Fakat şunu unutmayın, barajı geçtiğiniz takdirde ek puan alırsınız. Yani siz 150 puan alırsanız üzerine ek puanla birlikte 180, 190, 200 olabilir. Diploma nereden alınır ve ücreti var mı? Arkadaşlar diploma öncelikle Halk Eğitim Merkezi'nden alınır. Yani sizler düz lise okuyorsanız Halk Eğitim Merkezi'nden, eğer ki meslek lisesi ya da İmam Hatip okuyorsanız okulunuz verebilir. Ya bununla ilgili tam bir bilgim yok fakat yüksek ihtimalle onun da Halk Eğitim verdiğini düşünüyorum. Sizler o şekilde araştırabilirsiniz. Ücreti var mı? Arkadaşlar ücret 2014 ya da 2013'ten önce kayıt olanlar varsa bir ücreti var. 50 TL olması lazım. Eğer ki 2013 ya da 2014'ten sonra kayıtlıysanız sizlerin yatırması gereken bir ücret yok. Bağış adı altında sizden bir ücret talep edebilirler. Bunu vermek zorunda değilsiniz, vermeyebilirsiniz. Diploma basıldı mı? Evet. Ne kadar sürede basılır? Arkadaşlar eğer ki diploma basıldı mı kısmında evet yazarsa sizin diplomanız hazır bir şekilde halk eğitimde ya da okulunuzda bekliyor demektir. Birçoğunuz da zaten şu anda KP'nizde şu anda diploma basıldı mı kısmında hayır yazıyor. Orada evet yazdığı takdirde sizler diplomanızı alabileceksiniz. Bu süre genel olarak ortalama 2-3 ay sürer. Yani 1 ayda alan da var, 3 ayda alan da var, 2 ayda alan da var. Ben ortalama 2-3 ay diyorum. 2-3 ay içerisinde sizler oraya takip ederek oradan diplomanızı gidip halk eğitimini alabilirsiniz. Diploma sürecini nasıl takip edebilirim? Arkadaşlar diploma sürecine artık yeni bir sistem geldi. Biliyorsunuz ki teknoloji sayesinde Açıköğretim resmi sitesinde diploma bölümü var ya da mezuniyet işlemleri bölümü var. Orada zaten az önce söylediğim gibi diploma basıldı mı, çıkma belgesi alındı mı, diplomam nerede vesaire gibi bilgileri görebiliyorsunuz. O şekilde diploma sürecini takip edebilir. Oradan diplomanızın nerede olduğunu, basıldığını bu şekilde öğrenebilirsiniz. Diploma üzerinde açık lise yazar mı? Evet arkadaşlar, diploma üzerinde açık lise yazıyor. Fakat alt kısımda mezun olduğu okul kısmında açık lise, açık öğretim lisesi ya da mesleki açık öğretim lisesi ya da İmam Hatip açık öğretim lisesi şeklinde yazıyor. Üst kısımda diploma yazıyor, lise diploması. Fakat mezun olduğu okul, yani mantıken sizler bir açık lisede mezun olduğunuz için orada küçük bir kısımda, sol alt kısımda açık lise şeklinde yazıyor. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.